Merhaba sevgili dostlar, haftanın bu ilk gününden. Zafer, zafer benimdir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenlerindir. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü işte kurtuluş mücadelesine, dünyada emsali görülmemiş bir mücadelenin başlamasına ilham olmuştu. Biz bugün aynı ruh ve aynı heyecanla her 19 Mayıs'ta bu gurur ve dünyada emsali görülmemiş kurtuluş mücadelesini idrak ediyoruz, anlıyoruz, yaşıyoruz ve gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bakın, 19 Mayıs sadece bir milli bayramın dışında nasıl 23 Nisan dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram ise 19 Mayıs'ta gençlere armağan edilen dünyadaki tek milli bayramdır. Tabii 19 Mayıs'ı Gaziantep'te anlatmanın elbette ayrı bir önemi vardır. Çünkü kurtuluş mücadelesinin yaşandığı o zor dönemde halkın yokluk, zorluk, sıkıntı yaşadığı bir süreçte Gaziantep, ki o zaman Antep, dünyada emsali yine görülmemiş bir mücadele verdi Fransızlara karşı. Kendi imkanlarıyla zerdali çekirdeklerini dövüp, ekmek yapıp, geçimlerini, katıklarını sağlayarak aslında sadece Antep'i kurtarmadılar. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle ben Gaziantep'lerin gözlerinden nasıl öpmem ki onlar sadece Antep'i değil Türkiye'yi kurtardılar. Tabii ülkemizin birçok kentinde aynı direnişler yapıldı ve büyük zafer kazanıldı ve bir kurtuluş mücadelesi destanı dünyada bütün liderler tarafından da takdirle karşılandı. Tabii 19 Mayıs'ın tarihini anlatmayacağım size. Bunu herkes defalarca okumuştur, okullarda görmüştür.
Ancak bugün sokağa çıkıp herhangi birisine mikrofon uzattığımızda 19 Mayıs denince aklınıza ne geliyor diye soru sorsak elbette hepimizde ayrı bir hikayesi ve yaşanmışlığı vardır. Mesela bizler daha ilkokula başlamadan, daha okuma yazma bilmiyorken tanıştık 19 Mayıs'la. Hatırlayın lütfen. O zaman iletişim araçları yok. Evlerde tek televizyon. 19 Mayıs, 30 Ağustos, 23 Nisan günleri o tarihi kahramanlıkların filmleri oynardı. Ailece oturur izlerdik akşamları. Dedelerimizden, ninelerimizden o savaşın zor şartlarını, anılarını tazelerdik. Hafızalarımızı yenilerdik. Ve büyüdük sonra. Yine 19 Mayıs'ları kutlamaya devam ettik. Yine ailece oturduk milli bayramımızda. Bir tarihi filmi hep beraber seyrettik. İşte o yıllarda akşam yattığımızda, sabah okula giderken çantayı sırtımıza aldığımızda sanki cepheye gidiyormuş gibi o ruh ve heyecanla giderdik okula. Kurtuluş mücadelesinde silah tutan eller kalem tutuyordu okulda. Aynı ruh devam ediyordu. Teneffüslere çıkardık. Ve o filmdeki enstantaneleri, sahneleri tartışırdık, birbirimize anlatırdık. Güneş ufuktan şimdi doğacak, yürüyelim arkadaşlar. Teneffüslerde koşturur dururduk. Öğretmen, baş öğretmendi Mustafa Kemal Atatürk. Biz o yıllarda kitaplarda, kütüphanelerde ve işte o televizyonlardaki tarihi filmlerde öğrendik. Atatürk'ün öğretmenlerle ilgili söylediği sözlerden ilham alarak öğretmenlerimize asla karşı gelmezdik. Öğretmenden korktuğumuz kadar, saygı duyduğumuz kadar anne ve babamızdan korkmazdık. Ve gelelim günümüze. Bugün bakın sokak röportajı yapan YouTube'da birçok kanal var. Ve bunların maalesef herkes, hepimiz üzülerek izliyoruz. Bugün 19 Mayıs denildiğinde, 23 Nisan, 10 Kasım, 30 Ağustos denildiğinde gençlerin böyle saf saf o spikerin yüzüne bakması elbette hepimizin içini kahrediyor. Peki Atatürk ne demişti gençler için?
Bu 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı gençlere armağan eden Atatürk gençlere nasıl bir miras bırakmıştı? Elbette gençliğe hitabesini hepimiz okuduk ama bunun yanında birçok sözü vardı Atatürk'ün gençlere yönelik. Mesela birisinde şöyle diyordu, bak. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yüceltecek sizlersiniz demişti. Şimdi elbette milli bayramlarımızı gururla, onurla kutluyoruz. Dünyada emsali görülmemiş bir kahramanlığı yaşıyoruz. Ancak bunu yeni nesillere yeterince aktarabiliyor muyuz? İşte burada bütün ebeveynlerin bir öz eleştiri yapması lazım. Şimdi Atatürk ne demişti? Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek sizlersiniz demişti gençlere. Bugün artık öyle göğüs göğüse dünyada muhabereler, işte savaşlar yok. Artık nerede savaş var? İlimde, irfanda, bilimde, teknolojide. Bu alanda ülkeler birbiriyle rekabet ediyor bir yarış içinde. Ama işte bu teknoloji çağında, işte bu teknoloji bağımlılığı, gençlerimizin işte bu milli bayramları, yani Atatürk'ü sevmek yetmiyor. Milli bayramları böyle gururla, coşkuyla kutlamak da yetmiyor. Bakın Atatürk sevgisiyle ilgili bak yine benim çok hoşuma giden, her zaman kullandığım çok güzel bir söz. Bakın ne diyor Atatürk? Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Yani ne demek istiyor Büyük Önder? Benim diyor çocuklara, gençlere, yeni nesillere ve ülkenin teknolojide, ekonomide, ticarette, tarımda gelişmesi için bıraktığım ilke, inkılapları ve sözleri yaşatın. Yaşatırsanız zaten diyor beni sevmiş olursunuz. İşte biz bu bilinçle, bu ruhla hareket ettiğimiz sürece sağlıkta, eğitimde, fende, tarımda, teknolojide, bilimde inanın o Kurtuluş Savaşı'ndaki dünyada emsali görülmemiş başarıları işte o zaman elde edebiliriz. Bu vesileyle Gençlerimiz elbette bizim beşeri sermayemiz. İşte bu beyin göçlerinin önlenmesi, gençlerin bu vatan topraklarını nasıl kazandığını idrak edebilmeleri için ebeveynlere büyük görevler düşüyor. Oturun, bugün 19 Mayıs. Bırakın telefonlarınızı bir kenara. Kapatın televizyonları. Alın çocuğunuzu karşınıza. Bu vatanı kim kurtardı? Nasıl kurtardı? Anlatın be. Bugünlük de bu kadar. Esen kalın.